Herkese merhaba arkadaşlar. Ada Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yeni dizisi Ada Masalı'nın başrol oyuncularından yeni kareler geldi. Poyraz ve Haziran'ın kamera arkasından eğlenceli renkli görüntüleri sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.